Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar Gümüştekin. Nasılsınız bakalım? Umarım her şey çok çok yolundadır. Şimdi bugün harika bir açılımla geldim tabii ki. Aksi söylenebilir mi? Bence söylenemez. Üzerimde böyle yoğun bir pozitif enerji var ama bir de böyle boğaz çakramda bir tıkanıklık var. Son 20 dakikadır. <coughs> Bakalım belki de çok söylenmemiş sözler var havada kalan. Yarım kalmış bir aşk olabilir. Arada üçüncü kişiler olabilir. Çünkü aklımdaki kişiyle aramızdaki engeller kalkacak mı? Yani belki de bir anda terk edildiniz, bir anda ortada bırakıldınız. Bu kişiye kendinizi ifade edemediniz. O da size kendini ifade edemedi. Bugün aklınızdaki kişiyle aranızdaki engeller kalkıyor mu, kalkmıyor mu? Neler yapmanız gerekiyor? Onlara bakacağız şimdi. Videonun başında o güzel pamuk ellerinizi, eriller dişiller hiç fark etmez. Hepimiz yol arkadaşıyız burada. O yüzden like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu bir alma verme dengesi ki biliyorsunuz birbirimize faydalı olabilmek açısından. Şimdi yeni gelen arkadaşlarım bilmez ama kanalımda olan arkadaşlarım biliyor. Şu orta kısım gerçekten bilinci. Yani aradaki engeller ne? Engelleri kaldırmayı düşünüyor mu? Bir çabası var mı? Siz onda neredesiniz? Nasıl hissediyor? Bilinci. Yani sizin için gerçek duyguları şu orta kısımda hisleri var. Şimdi açıklamalar kısmında iletişim numaram, Instagram ve mail adresim var. Bu bir kolektif açılımdır biliyorsunuz ki. Herkese uyum göstermeyebilir. Benden özel danışmanlık almak isterseniz Instagram üzerinden çok soruyorsunuz. Özellikle aşk çalışması ki bu tılsım çalışması ama tılsım anlamı biliyorsunuz ki eski Osmanlı tarihinde büyüye girdiği için ben tılsım olarak çok kullanmamak istiyorum artık. Aslında yapılan çalışma tabii ki biz inanırsak gerçekleşme olasılığı %100 diyeyim. Yani %95 diyeyim. Çünkü çalıştığım arkadaşlarımdan bu pozitif sonuçları alıyorum. Instagram'da da sık sık paylaşmaya çalışıyorum. Yarım kalmış bir ilişkiniz olabilir ya da gelgit enerjisinde olan bir ilişki olabilir. Platonik bile olabilirsiniz. Kişi size açılmıyor olabilir. Sizi cepte tutuyor olabilir. Bu tarz ilişkiler ya da eşiniz evden gitmiş olabilir. Aranızdaki problemin ne olduğunu bile anlamamış olabilirsiniz. Eş ilişkiler, tabii ki bunlar rahmani çalışmalar ama mutlak suretle özellikle de ilişki şifalandırma ilişkilerimiz için mutlaka yapılmalı. Çünkü bazen çok yıpratıcı süreçler olabiliyor ilişkilerde. Yeniden başladığınız zaman aynı yerden maalesef ki devam edemiyorsunuz. Bu süreçte ilişki şifalandırmaları, aşk tılsımları, aşk çalışmaları mutlak suretle işe yarıyor.
Aura yükseltme, yıldız yükseltme. Çünkü beni takip ediyorsunuz, biliyorsunuz artık ilişki koçluğu, yaşam koçluğu, bilinç çalışmaları, sayı sekansı şifa çalışmaları ve birçok çalışma yapıyorum. Tarot danışmanlığı adı altında. Ah, bu sıkıcı konuşmayı bırakıyorum şimdi. Çünkü çok konuştukça çok sıkıcı oluyor aynı şeyleri anlatmak. O yüzden bana ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmında iletişim numaram mevcut. Şimdi elimden fırladı. Bakacağım neymiş bu? Diyor ki birbirinizin ruhunu tanıdıkça bağınız daha da derinleşir. Yani bu ilişki içerisindeyken birbirinizi yeterince tanımamış olabilirsiniz. Ya da yeni yeni birbirinizi tanıyor olabilirsiniz. Çünkü bazen birileriyle çokça zaman geçirmek onu çok iyi tanıdığımız anlamına gelmez. Öfkeliyken gördünüz mü? Sevinçliyken gördünüz mü? Ya da bir problemde öfkesini ya da sorunlarla nasıl başa çıktığını gördünüz mü? Bunlar çok çok önemli. Bir normal enerji alacağım. Böyle bakalım bize evren bize ne söylemek istiyor. Hadi bakalım. Diyor ki düşmanlıklar, dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Bu ilişkide üçüncü kişiler araya girmiş olabilir. Laf taşıyıp laf götüren olabilir. Aranızda üçüncü kişiler bozmuş olabilir. Anlık enerjide bir kötü enerji var. Üçüncü kişi enerjisi. Hadi bakalım bütüne inşallah şifa olur. Duymak istediğimiz bütün güzellikleri duyarız. Eğer tıkanırsam, kekelersem, devrik cümle kurarsam lütfen idare edin. Çünkü burada bir tıkanıklık var. Bakalım neymiş meselemiz. Bütüne şifa olur inşallah. Ah ah ah. İkiz ruh, ikiz aleviniz, ruh eşi bağlantınız var. Yani terazi burçları direkt burada. <clears throat> Bir mahkeme sürecinde olabilir ilişkiniz. Yani ya da bu kişinin bir sonuçlanmamış mahkemesi olabilir. Bu bir boşanma olabilir ama boşanmanın yanı sıra maddi bir savaş olabilir ya da bir kavgadan kaynaklı olabilir. Yani birini dövmüş, mahkemesi sürüyor olabilir ya da bağımlılıkları var. Bu kişinin başı belada. Bu kişinin çözemediği bir mahkemesi var. Sizden uzakta olmasının sebebi aslında kendi içindeki, nasıl diyeyim size, karışıklık. Ama ruhu şu an, bedeni sizde. Aranızdaki engeller ne dediğimde bir mahkeme, sonuçlanmamış bir mahkeme ya da eşiniz, evlisiniz, eşiniz evden gitti, size dava açtı ve böyle sürüncemede olan bir mahkeme söz konusu. Kararsız bir çift var karşımda. Hem eriller hem dişiller gerçek anlamda yaşamda ya da bu ilişkide ne istediklerini tam anlamıyla bilmiyorlar. İşte bazen Bu tarz ilişkiler için ya da bu tarz durumlar için ilişki şifalandırma ya da aşk tılsımları gerçekten çok ciddi derecede etki ediyor. 7 günlük, 11 günlük, 21 günlük süreçte bir sonuç, bir karara bağlanıyor. Mutlak suretle bir sonuç alıyorsunuz bu çalışmalardan. Şimdi ve diyor ki kendini serbest bırak. Yani şu anda çok ciddi derecede karşılıklı kaygı çalıştıran, korkularıyla yüzleşemeyen bir eril bir dişil var karşımızda. Bir kere karşınızdaki kişi çok maddiyata önem veren bir kişi arkadaşlar. Yani beni dinleyen taraf. Bunun dini imanı para deriz ya. Hani gerçekten gerçek anlamda o. Yani nereden bir şey yapsam da daha çok para gelse, o da benim olsa, o da benim. O kadar açgözlü ki zaten ilişkide de siz o kadar çok vermişsiniz ki hem maddi hem manevi her şekilde bu kişinin yanında olunca bu kişi de bu durumu artık görev ilan etmiş. Siz ne zaman ki yapmamaya başladınız, bu kişi artık böyle size iç yüzünü göstermeye başlamış. Aslında ilişkide dengeli tutan sizmişsiniz. Yani böyle pamuk ipliğine sarılı bir ilişki, bir evlilik, bir sürüncemede kalan, yarım kalan bir aşk. Ama lütfen bu kişiyle alakalı özellikle de bu süreçte biliyorsunuz ki yeni bir Merkür Retrosu gerçekleşti. Yay burcunda çok ciddi bir gelgit enerjisi olabilir. Yarın da Ay Kova burcunda. Bu böyle bazı şeyleri çok düşünüp takıntı haline getirebilirsiniz. Özellikle geçmişten gelen enerji Oğlak, Yengeç, İkizler ve Kova burçları. Geçmişten bir kişi gelebilir. Yarım kalmış bir karmanız tamamlanabilir. Eğer ki gerçekten o kişiye karşı, o kişilere karşı gerçek duygularınız yok ise lütfen o durumu sonuçlandırın ve bir durumu da kapatın. Çünkü bazen yarım kalmış enerjiler hayatımızda blokaj olur ve kaldığımız yerden hayatımıza devam etme olasılığımız maalesef yoktur. Çünkü bu enerjiler bizim normal ruh haliyetimizi baltalar. Lütfen buna izin vermeyin. Yarım kalan enerjilerinizle vedalaşın. Bu arada biliyorsunuz ki astroloji danışmanlığı adı altında da devam ediyorum. Lütfen Instagram hesabımı da takip edin. Açıklamalar kısmında Instagram linkim de var. Şimdi gerçekten bilincine ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun dediğimde gerçekten bilinci ne biliyor musunuz? Ah ah ah. Yani aslında kendini bir yere kapatmış. Özellikle beni dinleyen taraf dişilse erilleriniz kendini bir yere kapatmış. Şu an sizden çok uzakta bir yerde saklanıyor olabilir. Böyle kendini kapana kısılmış gibi hissediyor. Maddi olarak çok ciddi problemleri var. Diyor ki ben aslında maddi durumumu iyice elime alayım. Bu durumla ilgili somut bir adım atacağım diyor. Yani özür dileyeceğim senden diyor. Tekrardan geleceğim ama diyor Benden bu durumları toparlamadan adım atmamı bekleme diyor. Yani bu kişi biraz özgüvensiz arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size? Bugüne kadar hep birilerinin üzerinden bu yaşına gelmiş. Aslında yaşamda korkak, risk alamayan, cesur adımlar atamayan, hayatın her alanında sürekli düşünen, somut adım atmaktan ve kaybetmekten korkan bir karakter. Şimdi de zaten böyle bir kumar oynuyor hayatında. Yani bir, nasıl diyeyim size, bir iş yapıyor risk alarak. Hayatında belki de ilk defa bir risk aldı ama bu işin sonunda başarılı olacak. <laughs> Çok şaşırtıcı ama ve bu işin sonunda başarılı olacak. Maddi durumunu toparlayıp size bir adımla gelecek %100. Çünkü zaten temelinde özür dilemek, bir teklifte bulunmak. Belki de aranızda bir ilişki yoktu. Bir nişan, bir söz istiyordunuz. Bir somut adım var. Zaten bu kişi böyle korkak, kolay kolay ilişki kuramayan, kolay kolay insana ısınmayan, evet aynı zamanda flörtöz, aynı zamanda gelgit enerjisinde olan, sorumluluk almaktan korkan, narsist, bencil bir karakter. Ama gerçek anlamda size haksızlık yaptığının farkında olan ve bu durumun artık farkında olan bir kişi var. Yani bir dönüm noktası var yaşamınızda. Şu anda bu kişi kendini sizin tarafınızdan da bir ihanete uğramış hissediyor. Yani belki bu kişiyi istemediniz, reddettiniz. En son ağzınızdan çok kötü cümleler çıktı. Belki de üçüncü kişiyle ona söylemek istedikleriniz yanlış lanse edildi. Çünkü her zaman söylediğim bir şey var. Biz bir şeyler belki anlatırız ama bizle aynı üslupta olmayan kişiler karşı tarafa bu durumu farklı iletebilir. Ya da farklı bir kelime katabilir araya ve bu da işin rengini değiştirmiş olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bu kişinin şu an sizinle alakalı uykusuz geceleri, sabaha kadar böyle nasıl diyeyim size diken üstünde olan bir kişi var. Dedim ya mahkemesi vesaire diye. Bu kişi belki de bir hapis mevzusu bile olabilir. 10 gün 10 hafta ayın 10'u 20'si 10. ay itibariyle bu durum gerçekleşmiş aranızda. Çok ciddi bir sıkıntısı var bu durumla, bu süreçle alakalı. Kendini bedbaht, yalnız bırakılmış, kimsesiz gibi hisseden bir karakter var ama sizinle ilgili de bir dönüm noktası olmuş hayatında. Ama ben diyor ki artık hayatımda mutsuz olmak istemiyorum. Yani mutsuz olmak istediğim, mutsuz olduğum yerlerde bulunmak istemiyorum. Yani artık bu kişi pasifliğinden her şeye evet diyen biriymiş. Yani evet derken sessiz kalmak da bir evettir. Hani belki onaylamıyordur ama Kim onun böyle nasıl diyeyim size boynundan böyle tasma bağlarsınız ya, o tasmayı nereye çekseniz o kişi o tarafa gidiyormuş. Biraz pasif bir karakter olduğu için herkesle uyumlu olmaya çalışırken gerçekten yaşamdan ne istediğini unutmuş bir karakter. Yani bu kişinin de çocukluktan gelen travmaları olabilir. Sorunlu bir ailede yetişmiş olabilir, anne baba ayrı olabilir, ikinci evlilik yapmış olabilir ya da geçmişte bir evlilik yapıp geçmişte bırakamamış travmalar yaşamış olan bir karakter olabilir. Çünkü çok, nasıl diyeyim size, çok inceliyor, çok düşünüyor ve obsesif aynı zamanda. Başak, Oğlak, Aslan, Yay burada sürekli her şeyi takıntı haline getiren, aslında diyor ki ben gelmek istiyorum. Yaşamda istediğim şey sensin. Seninle bir yuva kurmak, seninle olmak, senden özür dilemek ve tekrardan yeniden başlamak. Aramızdaki engelleri kaldıracak mısın? Evet, kaldıracağım. 9 gün, 9 hafta, ayın 9'u, 19'u, 29'u, 9 saat içerisindedir inşallah. Amin. Size bir adım var bu kişiyle alakalı ama biraz yine böyle savsak gelebilir. Yani kendi bilincinde evet karar vermeye çalışıyor ama şu anda da Ay Kova burcunda yarın itibariyle biraz böyle nasıl diyeyim size, iletişimde problem olabilir. Yani siz de o da geçmişte yarım kalmış bir dava olabilir aranızda. Ne olursa olsun bu ilişkide bir şansa değer mi? Daha bilmiyorum, söyleyeceğim size ama her zaman konuşmakta, gerçekten iletişim kurmakta fayda var. Çünkü belli ki bu ilişkide de yaşanmışlıklar çok fazla. En azından beni dinleyen taraf, benim nasıl boğaz çakram doldu. Siz de keşke dememek adına bu kişiyle tekrardan bir iletişim kurup her şeyi olanı olduğu gibi söyleyip hüznünüzde, mutluluğunuzda, bu kişiden beklentilerinizde lütfen dile getirin ki karşı taraf sizi anlasın. Mutlak suretle anlayacaktır. Uzun cümleler kurmayın. Sesinizin tınısına dikkat edin. Suçlayıcı konuşmayın. Gerçek anlamda ne istiyorsanız karşı tarafa onu aktarın. Ben çok pişmanım diyor. Bakın işte kendiniz görün. Çok pişmanım, sana haksızlık ettim. Bu arada bu ilişkide nasıl diyeyim size? Kaba kuvvet olmuş olabilir yani. Bir bağımlılığını yakalayıp bir darp olabilir. Size kötü davranmış olabilir. Hakaretler savurmuş olabilir. Aslan burcu, balık, terazi ve kova da burada bu arada. Yani bu kişi diyor ki çok pişmanım sana yaptığım haksızlıklardan dolayı. Ben hiçbir zaman ilişkimize sahip çıkmadım. Seni savunamadım, seni koruyamadım. Her zaman seni kalbini kırdım, kıymetini bilmedim diyen gerçekten çok ciddi bir pişmanlık çalıştıran bir eril, bir dişil var karşınızda. Peki bilinci gerçekten ne diyor? Doğru mu söylüyor? Evet, doğru söylüyor arkadaşlar. Ya ne güzel ya.
Yani aslında bu kişi baktığınızda böyle çok nazik, yani nasıl diyeyim size, yumuşak tavırlarıyla inanılmaz etkileyici bir kişi. Yani size aşkını verdiği zaman yaşayabildiğiniz kadar yaşayıp sevgisini alabildiğiniz kadar nasıl diyeyim size, almalısınız. Yani bu kişi aslında maneviyatı çok yüksek ama nasıl seveceğini bilmiyor. Yani belki de şöyle, onunla zaman geçiriyorsunuz, öyle güzel size sevgi şefkat gösteriyor ki sonra bir anda ortada yok. Yani diyorsunuz ki Allah'ım, love bombing, ghosting diyoruz ya biz artık günümüzün trend ilişkileri. Bu kişi siz onun yanınızdayken inanılmaz size değer veriyor. Aslında kendi özbenliği ortaya çıkıyor. Bilinci sizinle olmak istiyor. Çünkü sizinle nefes alıyor bu kişi. Yani siz bu kişinin cennetisiniz. Sizinle olduğu zamanlarda huzuru, gerçek mutluluğu buluyor ve şu anda daha bunu 10 günlük, 10 haftalık, ayın 10'u, 20'si, 30'u, 10. ay itibariyle farkına varan bir karakter var karşınızda. Ve siz onun hayatınızda yokken rüyalar görmüş olabilir, haberci rüyalar, her yerde sizin yanılsamanızı görmüş olabilir. Belki de böyle kişilere sizi benzetmiş olabilir ya da yolda, radyoda çalan bir şarkıda sizi duymuş olabilir. Bu kişi şu anda çok ciddi bir travmatik süreçte sizinle alakalı, bu ilişkiyle alakalı duygusal travmaları var. Ne yapacağını bilmiyor. Evet, aradaki engeller kalkacak mı dediğimde evet kaldıracağım diyor. Ama mesela gerekli gücü kendinde bulamıyor. Şimdi mesela bu tarz ilişkiler için aşk çalışması, tılsım çalışması %100 yapılmalı. Çünkü karşı tarafın cesareti yok. Yani evet, bir şeylerin riskini alması gerekiyor ama nasıl yapacağını bilmiyor. Çünkü çok ciddi gurur ve egosu var, kibri var. Bir şeyleri yaparken de sürekli kendi mağdur. Yani diyor ki evet bunlar bunlar başımıza geldi. Ben ona bunu yaptım ama benim de başıma bunlar geldi. Yani hani dert yarıştırdığımız tipler olur ya. Bir şeyimizi anlatmaya gideriz ama bir anda o bir anlatmaya başlar. Bizim derdimiz onun yanında hiçbir şey kalmaz. Bu kişi de maalesef öyle sürekli yaşamdan, hayattan, her şeyden şikayet eden, akrep yengeç de burada sürekli söylenen bir karakter. Evet geleceğim, adım atacağım, bu durumu toparlayacağım ama egom ve gururum var, nasıl olacak diyor. Yine bir sorgulama evresi, bir gelgit enerjisinde olan bir karakter. Bu tarz durumlarda diyorum ya, kesinlikle ilişki şifalandırmaları şart. Kendiniz için meditasyonlar yapın, ilişkiniz için yapın. Instagram'da ulaşıyorsunuz Pınar Hanım sürekli yapıyorum diye ama bazen tek başına yeterli gelmiyor olabilir. Hadi bakalım alıp kabul edelim. Bir aşk geliyor. Peki ne yapılmalı bir bakalım mı? Allah, kartlar fırlıyor.
Ne yapılmalı? Yani bu kişi size adım attığı zaman şefkatle yaklaşın. Evet, bugüne kadar çok fazla fedakarlık yaptınız ama bu ilişkide dişiller çok fedakarlık yapmaya devam etmeli. Çünkü bu kişi çok ağırkanlı ve güven problemi olan biri. Gerçek anlamda geldiği zaman korkuyor. Yani ama gelecekte de köklü bir birliktelik, gerçek anlamda köklenme, bir somut adım var, somut adım var. Eğer siz de onun elinden tutarsanız bir ömür birlikte olma ihtimaliniz çok ama çok yüksek bu ilişkide. Lütfen siz de eğer gerçek anlamda sıkılmadıysanız, bu kişiyi seviyorsanız, bu kişi için emek vermekten yorulmadıysanız aşkınıza sahip çıkın ama meditasyon yapmayı, olumlamalar yapmayı lütfen unutmayın. Çünkü bu ilişkinin gerçek anlamda çok ciddi şifa enerjisi çalıştırmaya ihtiyacı var. Peki karşımızda olsa bize ne söylerdi? Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum diyor yani. Kendi söylüyor ve son olarak diyor ki her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum bitmedi. Zaten biz de bunu bekliyoruz. Yani eğer bu cesareti kendinde görebilirse zaten her şeyi toparlayacak ve size adım atacak. Aranızdaki engeller tamamen onun kendiyle olan problemi, geçmişteki ailevi travmaları, bağımlılıkları ve sarsak yaşantısı. İnşallah Allah'ın izniyle bunlar da tez günde şifalanır. Bugünlük benden bu kadar. Bana ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmında Instagram, mail adresim ve WhatsApp adresim mevcut. O kısımlardan ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın canlarım.